Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur Yurtta Sulh Konseyi.
Tatbikat değil mi bu?
Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Ya Rabbi şehadetimi kabul eyle.
Bütün Türkiye'yi sokağa davet ediyoruz. Bütün Türkiye'yi direnmeye davet ediyoruz.
Allah için, bayrak için, bu ülkedeki yaşayan herkes için hep birlikte bugün mücadele etmekteyiz.
Orta okey diyorum, yeter aralar.
Bu çılgınlığı
Hamdolsun büyük bir gurur veriyor. Onun için Rabbime hamd ediyorum. Bakınız, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal 1920 yılında İstanbul ve İzmir başta olmak üzere ülkenin büyük bölümünün işgal altında olduğu o kara günlerde şunu söylüyordu. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve zillet kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet!
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Valim,
Ele geçirmiş.
Durumda paralelcileri yakalamış durumda vatandaş.
Değerli Van halkı, kıymetli basın mensupları.
Allah! Bismillah!
Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün bütün imkan ve kabiliyetlerini kullanarak ve dış destek alarak giriştiği kanlı darbe kalkışması ve işgal hareketinin millet tarafından püskürtülmesinin hemen ardından bir başka terör örgütü PKK devreye sokularak eylemler üst düzeye çıkarılmaya başlandı. Saldırıların son bulması dileğiyle bütün katilleri lanetliyoruz. Tekbir! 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 Van'da darbeye ve teröre hayır platformu.
Değerli izleyiciler, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzü kutluyoruz. Bugün 5. yıl dönümünü kutluyoruz. 15 Temmuz geçmişten bugüne kadar gelen Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bugüne ötesini anlatmıyoruz ama Cumhuriyet rejiminin kuruluşundan bugüne kadar özellikle 60'tan itibaren ülkenin istikrarına, ülkenin geleceğine önüne set çeken ve bu faktörlerle de ülkenin ayaklarına pranga vurulan özellikle tarihi geçmişte karanlıklarla dolu vesayet rejiminin, özellikle Siyonist gruplarının ülkemizin üzerinde oynadığı oyunlar ve bu darbelerle gelen bu oyunlar sonucunda maalesef hatırlanacağı gibi 1960'ta bir başbakanımızı kaybettik. Ve akabinde geçmiş yıllara baktığınızda 80'de yine adına ne derseniz deyin ama bence bu da bir karanlık güçler tarafından yapılmış Özal'ı kaybettik. Bu Siyonist gruplar ve vesayet rejimi geri durmadı. Özellikle Bir taraftan darbeler, bir taraftan ayaklanmalar, bir taraftan da muhtıralarla demokrasiye darbe vurulmak istendi. Ve bu demokrasiye vurulan darbeler bu halkın gelişmesine engeldir. Halkın hür iradesine vurulan prangalardır. Adeta ülkenin gelişmemesini isteyen cuntacı rejimler tarafından dış güçlerin maşaları bu oyunu AK Parti iktidarı üzerinden de yapmaya çalıştılar. Özellikle 2002 yılından sonra AK Parti iktidarı hükümetimiz iş başına geldikten sonra halkın temsilcisi ve halkın gönlünde taht kurmuş, dünyaya mal olmuş bir liderle karşılaştı. Bu da bizim Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanımızın geçmişteki tecrübelerine dayanarak ve aynı zamanda ülkeye değil dünyadaki bütün liderler nezdinde güçlü bir karizmatik yapısı ve almış olduğu cesur kararlar neticesinde artık sözü dinlenen, kararları kendisi veren ve dış dünyada itibar kazanan bir ülkeyi kazandırmayı hedeflemiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından daha da güçlü hale gelmiştir. Daha da dinlenir bir hale gelmiştir. Daha da gittiği her bir platformda artık karar veren, karar alan değil, karar veren, gündem belirleyen bir ülke konumuna gelmiştir. Bunu yurt dışına çıkan tüm temsilcilerimizin dışında vatandaşlarımız da çok iyi bir şekilde hissetmektedirler. Giden bütün bakanlarımız dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ülkenin, hangi bakanın toplantısına katıldıkları takdirde ve o ülkenin liderleri tarafından, bakanları tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin ismi zikredildiği takdirde çok güçlü bir lideriniz var deyip işi bir fiil hakkına, Cumhurbaşkanımızın hakkını yemeden onu bir fiil hakkını vermektedirler. Şimdi geçmişte yaşanan en son işte 28 Şubat 1997, arkasından 2007 yılında tekrar ülkede hükümet veya parti kapatmalarla ilgili yapılan operasyonlar hiçbirisi tutmadı.
17-25 Aralık 2013'te yapılan operasyonlar da tutmadı. 2014 yılında yapılan geziler de tutmadı. Niye? Halk bu işe izin vermemiştir. Güçlü bir lider vardır ve bu güçlü liderin ortaya koyduğu bir irade vardır. Ama her şeyden öte bu güçlü liderin Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında bu ülkede yaşayan her iki kişiden birinin gücü vardır. Bu da ne kadar güçlü bir lider olduğunun göstergesidir. Tüm bunlar, tüm bu operasyonların nihai neticesinde son bir gayretle işte 15 Temmuz'da yaşanan o hadise bu işin halk nezdinde halka yapılacak olan darbeye karşılık kısa ve net halk junta rejimine, vesayet rejimine, Siyonist gruplara darbe yapmıştır. Yani halk bunlara darbe yapmıştır. Bu da liderimizin güçlü duruşu ve o günkü yapmış olduğu pratik çözümler neticesinde ortaya çıkmıştır. Halk sokaklara taşmıştır. Tankların altına yatmıştır. O kurşunların önüne göğsünü siper etmiştir. O gün biz de Van'daydık. Ankara'daki, İstanbul'daki olan hadiseleri özellikle televizyonlarda izledikten sonra hiç zaman kaybetmeden Van halkı da sokaklara dökülmüştür. Özellikle bundan sonra vesayet rejimine, darbeye geçit yok deyip eline Türk bayrağını alan kardeşimiz sokaklara dökülmüş ve yapılan bu çirkin ve alçak saldırılara dur demesini bilmiştir. Bunun için bu halka ne kadar müteşekkiriz, bu halka ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz gecenin akşamın saat 8'inden ertesi günün öğlene kadar hiç yatmadan adeta Van sokaklarını arşınlamışız. Bizimle beraber binlerce insan sokaklardaydı. Ve arkasından haftalarca evine gitmeyen insanlar adeta Van Valiliğinin önüne, Beş Yol Kavşağı'na, bizim Okçular Tepesi dediğimiz o önemli stratejik meydana insanlar kamp kurdu. 15 gün evine gitmeyen vatandaşımız vardır. Bu neyin ifadesidir? Bu şunun ifadesidir. Halk demokrasiye sahip çıkmıştır. Halk bundan sonra Dış güçlerin maşası olmadığını göstermiştir. Halk gönlünü, yüreğini verdiği liderine sahip çıkmıştır. Adeta biz Cumhurbaşkanımızı, devlet başkanımızı kimseye yedirmeyiz diyen bir halk iradesi ortaya çıkmıştır. Ama nasıl bir halk iradesi? Bu halk iradesi göğsünü siper edecek, kurşunlara siper edecek kadar bu işe yüreğini vermiş insanlar. O tankın önüne çıkıp da tankın altına yatan o yürekli insanların bizim çok şey borçluyuz. Ve 15 Temmuz büyük bir tarihtir Türkiye için. Türk milleti için. Bu ülkenin milleti için. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine 780 bin kilometrede yaşayan 83 milyon için 15 Temmuz bir tarihtir. Bir demokrasi bugün bayramıdır. Ve bu demokrasiyi milli birlik ve dayanışma bayramı olarak da hükümetimiz kararıyla ilan ettik. Ve bundan sonra, bizden sonraki tarihsel süreç içerisinde 15 Temmuz unutmayacağız, unutturmayacağız. Yakın zamanda kutlayacağımız 15 Temmuz Demokrasi Milli Birlik Günümüzü tebrik ediyorum.
Özellikle o gün Van'da neler yaşandı, nelere tanıklık yaptınız?
O gün bizim Van'da, tabii ki Ankara'da tankların altına yatan insanlarımız, Ankara'da göğsünü siper eden insanlarımız, özellikle Gölbaşı'nda şehit olan askerlerimiz, emniyet mensuplarımız, silahlı güçlerimiz orada fedakarca mücadele ederken biz de burada her an, her dakika tetikte bekleyen, göğsünü aynı şekilde, aynı ruhla, aynı heyecanla kurşunlara siper edecek, gelecek olan bir alçak saldırılara, özellikle cuntacılar tarafından yapılacak olan tüm saldırılara hazır haldeydik. Adeta etten duvar örülmüştü. Akın akın insanlar sokaklara taşmıştır. Ve o sokaklara taşan insanların bir özelliği vardı. Kimisi çocuktu, kimisi yaşlıydı, kimisi aracıyla, kimisi bisikletiyle, kimisi yaya yürüyerek bütün sokaklardan, bütün mahallelerden şehrin ana arterlerine insan akıyordu. Ve o insanların en büyük özelliklerinden birisi, her birinin elinde Türk bayrağı vardı. Bu millete sevdalı insanlardır. Eğer bu ülkeye sevdalıysanız, bu ülkeye gelecek olan bir darbeye, bu ülkeye yapılacak olan ihanete sessiz kalmamalıyız. Ve kalmadı. Van da kalmadı.
Van'daki o günkü milli birlik dayanışma gücünü ben bu yaşıma geldim hiçbir zaman unutmadım ve unutmayacağım. O gün yaşlısından gencine siyasi parti falan gözetmeden tamamen bu ülkenin bekası, bu ülkenin geleceği, misak-ı milli sınırlarımıza zede gelemeyecek ve dış güçlerin oyuncağı olmayacağız diye haykıran gücüyle, yüreğiyle, sesiyle, elindeki bayrağıyla sessiz insanlarımızın adeta bir çıkarmasıydı. Ben yani on binler, yüz binler yani tasarruf edemiyorum. O gün için ve bunun akabinde zaten 15 gün boyunca o gün sokaklarda tamamen insan seli vardı. Bunu unutmamız mümkün değil. Biz bundan sonraki nesillere 15 Temmuz'u iyi hatırlatmalıyız. Allah muhafaza. 15 Temmuz bu irade, bu halk iradesi biz gerçekleştirmemiş olsaydık gerisini düşünemiyorsunuz zaten. Bu ülkedeki bu karanlık güçlerin bu ülke üzerindeki oyunları bugün de durmamıştır. Bugün de hala aynı zihniyet buradaki maşaları tarafından tekerrür etmektedirler. Onun için biz Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin bir bireyi olarak aynı zamanda AK Parti'nin buradaki bir siyasi temsilcisi olarak bu ülke için, bu devlet için, İslam ümmeti için, İslam ülkelerinin umudu ve ümidi olan dünya lideri bir cumhurbaşkanımız var. Devlet başkanımız var. Ve o başkanımızın liderliğinde, o başkanımızın yapmış olduğu kararlı duruşuna bizim topyekün sahip çıkmamız gerektiğini hatırlatıyorum. Bu vesileyle tüm halkımın, tüm Vanlı hemşehrilerimin özellikle 15 Temmuz günü etkinliklerimize bekliyoruz. 15 Temmuz günü Van'daki Sivil Dayanışma İnisiyatifi, Van Valiliği, tüm kurumlarımız, tüm siyasi partilerimiz, A'dan Z'ye halkımız o gün için kutlamalarda inşallah buluşacağız. Beş Yol Meydanı'nda, Okçular Tepesi'nde buluşma noktamız. Gecenin geç vakitlerine kadar hep birlikte beraber olacağız. Özellikle Hacı Bekir Caddemizin son noktası olan Kışla durağımızdan Van'a kadar bir fener alayıyla bu kutlamaları başlatacağız. Tüm hemşerilerimizi bu kutlamalara katılım için bekliyoruz. Bizler oradayız. Sizleri de bekliyoruz. 15 Temmuz'da tekrar demokrasimize sahip çıkmanın bir toplumsal görev olduğunu hatırlatır. Tüm hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Yani oradaki her anımız farklıydı. Yani her anımız bir manevi güçtü. Her anımız bir insanları şaşırtan tabii ki hadiseler olmuştur. Yani. 85 yaşındaki bir amcamızın 15 gün boyunca, Salih amcamızın 15 gün boyunca elinde bayrağı üzerine giymiş olduğu o bayrağı taşıyarak evine gitmeden o beş yol meydanında sabahladığı günler bizim için özel günlerdir. Çocuğuyla beraber gelip yorganını, battaniyesini serip orada vatanını bekleyen, demokrasi için mücadele veren her bir ferdimiz bizim için kıymetlidir. Yani o günlerde yaşanan birçok hadiselerimizin içerisinde tabii ki Van için ne vardıysa Van'dan da iki tane şehidimiz var. Bir tanesi Gölbaşı'nda bir özel hareket memurumuz, Hamuriyen ailesinin bir ferdi, Erdişli bir kardeşimiz. Onun cenaze töreni de o kadar anlamlıydı. Gülpınar'da bir kardeşimiz, keza aynı şekilde köprüye giderken yolda şehit olan bir kardeşimiz. Bunlar da bizim için anlamlıydı. Allah bir daha bu millete bu tür hadiseler yaşatmasın. Ve bundan sonra demokrasi sağlam emel, sağlam zemindedir. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi bu ülkenin geleceği için önemlidir, elzemdir. Biz bunun süreci takipçisi olacağız. Ve özellikle de bu Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açtığı yolda, işaret buyurduğu hedefler doğrultusunda ülkemizin 2023, 2053 ve 2071 hedeflerine ulaşması için biz bu işin içerisinde biz de varız diyen tüm kardeşlerimizi de etrafımızda bekliyoruz.